Evet. Hepiniz yeni bir videoya tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Artık yılın sonuna doğru çok az bir süre kaldı ve dedim ki hani indirim yapan firmalar var mı? Dedim, kolları sıvadım. Tüm yerli markaları dün geceden beri inceledim. Videoya şunu koysam mı, bunu koymasam mı, acaba şu markayı koysam acaba sıkıntı olur mu diye birçok kez düşündüm ama gerçekten değerlendirdiğim ve çok üzüldüğüm bir durum da var. Hani harbiden neredeyse kimse, ciddi anlamda hiç kimsede indirim yok. Bu beni gerçekten üzdü. Neden böyle yaptınız? Yani bilmiyorum ama beni gerçekten üzdüler. Gerçekten anlamda üzdüler. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeyelim dostlarım. Gelin videomuza başlayalım ve bitirelim. Evet dostlarım, öncelikle başladığımız ilk firma supplementler.com üzerinde oldu. Yani şunu söylemek istiyorum, gerçekten supplementler.com'a üzüldüm. Çünkü kendi markalarında olsun ya da King Size'de olsun, yani hem alt markası hem de kendisinde bir indirim yok. Evet, yani yılbaşına girdik ve ben böyle bir şeyi ilk defa görüyorum. Yani supplementlerde <clears throat> en azından kendi markasında bir indirim olacağını ben tahmin ediyordum. Tek bir fikrim daha var. O da ayın yarın 27'sinde eğer yaparsa 27'sinde bir kampanya başlatacağını düşünüyorum. İnşallah yapar. Ben hatalı çıkarım. Çünkü dediğim gibi tüketiciyi hani bir nebze de olsa rahatlatmakta da fayda var. Kampanyalı ürünler sekmesine baktığımız zaman bir önceki benim videomda sizlere bahsettiğim ürünlerin aynısı var. Hiçbir farklılık yok. Burada bir tek Bahs'ın ürünleri var ama yani ben ne yalan söyleyeyim, ben öğün tozu tavsiye etmiyorum. Genellikle öğün kullanmanızı ben genellikle tavsiye ederim. Ama bu öğün tozlarına bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz ama dediğim gibi burada hani dikkat çekecek şöyle bir ürün var ki çok güzel bir indirim dediğim bir ürün ne yazık ki yok dostlarım. Bunun dışında supplementlerin bir alt markası olan yeni çıkmış olan bir marka var. Clean Powders diye bir marka. Yine supplementler.com'a ait İngiltere'de üretilen bir ürün dostlarım. Bunlara baktığımız zaman 600 gramlık olan ürünler var. Hem vegan hem de normal whey proteinler var. Ön tozları da var aynı zamanda. Yer fıstıkları vesaire. Yani bunların içerisinde bu arada protein tozu da var. Hani içerik anlamında bir tık güzel ürünler ama tad olarak Clean'lerde güzel bir aroma olduğunu duydum. Buradan Erkan abi selamlarım olsun. Tad olarak güzel bir ürün olduğunu söylediler bana. İçerik anlamında bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama gramajları bence gayet düşük. 600 gram bazında alabileceğiniz ürünler mi bilmiyorum. Onu tamamen size bırakıyorum. Bunun yanı sıra Protein Ocean'a baktım. Hani var mı bir indirim, güzel bir indirim, yılbaşı indirimi, neler var neler yok diye baktığım zaman herhangi bir indirim bulamadım. Sadece lansman indirimleri var ki zaten bunlar bizim sıkça rastladığımız şeyler.
Bunun dışında herhangi bir şey göremedim ne yazık ki Protein Ocean'da. Yılbaşı indirimi bence olmalıydı. Bunun dışında dostlarım, Swiss Nutrition'a baktım. Tüm ürünlerini inceledim. Bana mantıklı gelen ya da benim tercih edebileceğim ürünler neler olurdu ya da fiyat anlamında uygun olan ürünler nelerdi, onları tercih etmek istedim kısaca. Burada Headshot Pre-Workout var. 750 TL'den 562 TL düşüyor. Güzel bir indirim oranı var. İçeriğine baktığımız zaman beta-alanin, arginin, betain, AKG olan arginin var. Sitrulin, tirozin, taurin, kafein mevcut. Buradan kullanım içeriğine baktığımız zaman, besin içeriğine baktığımız zaman zaten profilini tam anlamda görmekteyiz. Burada bir tek farklı bize gelebilecek pre-workoutların içerisinde sıklıkla rastlamadığımız Perzia ekstresi mevcut. Yani ürünle alakalı söyleyebileceğimiz herhangi bir şey yok. Ürün 30 servislik bir ürün. 500 gramlıkla sizlere geliyor. Her servis size 17 gramlık bir ürün. Portakal ve şeftali aromasıyla sizlere gelmekte. Bir diğer ürün ise Swiss Nutrition'da Noxtropin Pump Pose diye bir ürünü mevcut. Ürün içeriğine baktığımız zaman maksimum pump, maksimum kas gelişimi diyor. Zengin içerik, enerji verir, pump hissiyatını maksimum taşır diyor. 450 gramlık bir kutuda 30 servis sizlere sunmakta dostlarım. Yani ben ürünün içeriğine baktığım zaman tamam, aslan yelesi mantarı işte ve benzeri içerikler olmasa da HiQ Nutrition Smash Max Pump olan bir ürünü vardı. Kafeinsiz bir pre-workout'tı. Şu an ben de bu ürün içerisinde herhangi bir kafein göremiyorum. Yani bence o içerikle bu içerik neredeyse aynı mantık üzerine çıkış sağlamış. Bunun dışında ürün 524 TL'den sizlere geliyor. 175 TL'lik bir karınız bulunmakta Noxtropin Pump Nose için. Bir yine Swiss Nutrition'dan yine tavsiye edebileceğim ürünler arasına girecek olan 487 TL bazında EA Matrix var. Esansiyel amino asit Matrix ürünü var. 30 servislik bir ürün dostlarım. İçerisinde vitamin kompleksi, elektrolitler ve amino asit kompleksi bulunmakta. Ürün bence tamamen pump odaklı ve performans artışı odaklı ama bana derseniz ki abi sence bu EA Matrix mi yoksa bir pre-workout mı olsun? Bence pre-workout olsa daha mantıklı olur. Bu pre-workout artı yanına ekleyebileceğimiz bir ürün olsa daha mantıklı olacaktır. Ha diyebilirsiniz, şunu da diye düşünebilirsiniz. Hani bu esansiyel Matrix'i aldık. Pre-workout'la mixlesek bir sıkıntı çıkar mı? Bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Sadece pump'ınız ve performansınız daha iyi olacaktır. Bunun dışında gerçekten güzel bir indirim yaptığı için HiQ Nutrition'a öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Neden? Sizlere gelin görsellerini paylaşalım. Dostlarım, HiQ'da gerçekten güzel indirimler var. Neden bu şekilde söylüyorum? Çünkü HiQ Nutrition belli oranlarda, belli günler, belli düzeylerde işte atıyorum Kurban Bayramı olsun, işte özel günlerde olsun vesaire indirim yapan bir firma ve HiQ yılbaşından önce yaptığı bir indirim daha vardı ve şunu söylemişlerdi. Bu yılın artık son indirimi ve bundan sonra indirim olmayacaktır diye indirimle alakalı bir açıklama yapmışlardı ki buna nazaran yılbaşı indirim de yapmışlar. Gerçekten çok mantıklı, çok güzel bir indirim olmuş. Zaten HiQ'da sıklıkla rastladığımız %20'den başlayıp %40'a kadar ilerleyen ürünleri biz görmekteyiz. Ve ben gerçekten de özellikle indirim yaptıkları için teşekkür ediyorum kendilerine. Çünkü tüketicinin indirime ihtiyacı var abi. Açık konuşayım, tüketicinin indirimine ihtiyacı var. Ben burada tüm görsellerini temin ettim. Burada arginimiz var. 355 TL düşüyor. Arginin HCl formda var. 485 TL düşüyor. Magnezyumu görmekteyiz. Glutamin ve glutamin aromasız ve çinkoyu görmekteyiz. Bence stoklarınıza kesinlikle çinko ve magnezyum ekleyin dostlarım. Bunlar çünkü 120 günlük ürünler. Yani ne kadar yapıyor? 3, 6, 9, 12, 4 ay. Yani 4 ay ve yüksek formda olan, kalite anlamında yüksek formda olan iki tane mineral alıyorsunuz ve bence gayet mantıklı. Bir diğer kategoride %20 bazında olan Vitargo Maltodextrin, Dual Force ve kolajen var. Ha derseniz ki abi ben antrenman öncesi performans artışını destekleyecek bir gıda takviyesi arıyorum ama işte hem Malto'ya hem Vitargo'ya para vermek istemiyorum, hem kreatin de para vermek istemiyorum. O zaman Dual Force bence en mantıklı ürün olacaktır. Servisi birazcık az, haklısınız ama içerik anlamında güzel bir ürün. Ama dersiniz ya ben ikisini mixlemek istiyorum, daha uzun servis olsun. Tabii ki de bu ürünü alabilirsiniz. İki tane ürünü kombinasyon şeklinde de yapabilirsiniz. Bu arada ikisi arasından biri tercih olacaksa hani Malto mu Vitargo mu, bence kesinlikle Vitargo olması lazım dostlarım. Burada %25 indirimde olan gerçekten güzel indirimler var. Protein tozu bazında ben size söylemiştim dostlarım. Stok yapın. Ne olursa olsun stok yapın. İlla ki açığınız çıkacaktır. İlla ki düzgün bir şekilde beslenmeniz günler olacaktır. 1743 TL'ye 2 kilogramlık bir ürün alacaksınız. Yani bence çok ucuz. Ben size açık konuşayım ve bu fiyattan bir daha bulmanızın imkanı yok. Bir paranız varsa köşede ve uzun süreli bir supplement kullanıcısıysanız eğer ve kullanacaksanız da kesinlikle almanız gerektiğini ben düşünüyorum bir protein tozunu. Bunun dışında 125 indirimde olan 213 TL düşen aromalı pirinç unları var. 66 TL cebinize kar kalıyor. Bence burada yine omega 3'e göz atmanız gerekiyor. 542 TL'ye düşen bir ürün ve fiyat anlamında zaten bence güzel ve omega 3 anlamında, içerik anlamında da bence güzel olan bir ürün. Bunun dışında kilo alamayan dostlarımız için Gain Deluxe'lara bence bakmaları gerekiyor. 1376 TL 5 kiloluk ürün alıyorsunuz arkadaşlar. Ya yani şimdi ne diyeyim ki? Ben zamanında birçok böyle HiQ ile alakalı video çektiğim zaman hani pahalıdır, odur, budur, şudur diyorlardı ama yani abi 1300 TL'ye de 5 kiloluk gainer alıyorsun. Yani açık konuşayım, o bir tık zor yani. Bunun dışında Pure Isolate var <laughs> dostlarım. Yani 1185 TL 1 kilogramlık bir ürün. Ve GFM patentli bir ürün. Ürün gerçekten güzel ve hani güzel bir indirimi de var. Anlamış değilim.
High Clear var 1269 TL. Hatta Pure Isolate alacağınıza High Clear alın. Tadı kahvaltıda muazzam. Muazzam. Gerçekten güzel. Pro Whey Builder. Bu bir tık daha antrenman öncesi kullanılan, antrenman esnasında performans artışını destekleyen bir gıda takviyesi. Pro Espresso. Ne yalan söyleyeyim, kullanmadım fakat tat ve verim anlamında birçok kişiyle konuşmama rağmen güzel olduğunu söylediler. Bir ara bunu da denemesini yapacağım ve sizlere geri dönüş sağlarım. Çünkü ben kahveyi tüketen ve seven birisiyim. Ve amino asitler en sevdiğim kısım ve %30 indirimde olması gerçekten güzel. Burada BCA'nın birden fazla farklı formları var. Bunları düşüneceksiniz arkadaşlar. Hani bu ne işe yarıyor, bu form nedir vesaire. NRG versiyonu içerisinde kafein eklentisi var. Bunun dışında Pure versiyonundaki amino asit oranı daha yüksek. İşte BCA'nın verimi daha yüksek diyebiliriz kısaca. Bunun dışında BCAA antikatabolikte ise glutamin eklentisi var arkadaşlar. Birazcık daha toparlanma odaklı. NRG birazcık daha performans odaklı. BCAA Pure ise adı üstünde saf formunda, içerisinde başka herhangi bir eklentisi olmayan bir amino asit modeli. Burada zaten diğer tetikleyici grubuna girecek sitrülinimiz var. Esansiyel gruplarından bence bir pre-workout paranız yetmiyorsa, özellikle bir Smash Pro olsun ya da işte farklı bir markanın pre-workout'u da olabilir. Bence esansiyel amino asit ve NRG eklentisi olan, yani kafeinli bir esansiyel amino asit almak bence çok mantıklı. 30 servisi 460 TL'lik bir ürün alıyorsunuz ve 180 TL cebinizde kalıyor dostlarım. Dersiniz ki ben kafein kullanmak istemiyorum, sadece bana esansiyel lazım. O zaman bir yanındaki aynı fiyat olan diğer esansiyeli de alabilirsiniz. Burada tabii ki yine görmeye alışık olduğumuz kapsüller var. Kapsül modeldeki ürünler var. BMF'ye bakabilirsiniz. Eğer kat dönemine gireceksiniz. GH Hub zaten artık herkesin bildiği neredeyse bir ürün. Omega 3 artı D3 artı K2. Dediğim gibi arkadaşlar D3 vitamini K2 ile olmak zorunda. Çünkü K2 D vitamininin emilimini arttırıyor. En mantıklı şekilde kullanım şekli bu olması gerekiyor. <coughs> Ve omega 3 ile beraber bu ürünü almak da tabii ki de yine çok güzel olacaktır. Burada tekli kafeinimiz var, C vitaminimiz var ve CLA'mız var. Bunların da yine fiyatları uygun miktarlarda. Ve kreatin. En önemli ürünlerden bir tanesi. Stoklanması gereken ürünlerden bir tanesi. Bakın bu zamana kadar şu videonun bu kısmı belki HiQ bazında çok yoğun olmuş olabilir ama dediğim gibi HiQ gerçek anlamda indirim yapmış ve indirim oranları da güzel olan bir marka. Bence ona buna paranız yetmiyorsa tek bir ürün alacaksınız dostlarım. Şurada HiQ'nun Creatine X Large modelini alın. Bu ürün 120 servis ve çok uzun yetecek size. 3, 6, 9, 12 yılın 4 ayına sadece 5 gram kullanacaksanız daha kreatine para vermeyeceksiniz. Bu üründen 3 tane alırsanız bir yıl boyunca daha size kreatin gerekmeyecek. Ve ürünün size son kullanma tarihi de muhtemelen zaten yetecektir size bir yıl boyunca. Aralıksız kullanım için söylüyorum. Bence çok mantıklı. Ha dersiniz ki ben Creapure patentli bir tık daha üst sınıfta bir ürün almak istiyorum. Premium bir ürün almak istiyorum. O zaman Creapure'ü sizlere tavsiye edebilirim.
Cremax'ı çok tavsiye edeceğimi söylemiyorum. Çünkü yani kreatin bence monohidrat formunda olması gerekiyor. Ama yine antrenman öncesi bir pre-workout mantığıyla tüketeceğiniz bir ürün olmasını istiyorsanız anlık performans artışını sağlasın. Tabii o zaman yine Cremax'a da bakabilirsiniz. %40 indirim bazında olan güzel ürünler var burada. Flavin Drop'lar var 156 TL'ye. Ya 156 TL ne abi, yani ben <laughs> gerçekten anlam veremiyorum. 156 TL nedir ya? Gerçekten 156 TL ne alabiliyorsun? Birazcık böyle düşünmek lazım aslında artık. Kreatin 408 TL. 60 servis. Abi imkanı yok senin bunu 2025'te böyle bir fiyata bulman. Egzantrik böyle adısını bilinmeyen bir markada ancak bulabilirsin. Multivitamin ve multivitamin X-Large var burada. Yani bence 471 TL'ye 4 ay kullanıyorsun abi, 4 ay. Hayır tamam 2 kapsül kullanma, tek kapsül kullan. 4 ay. Yani 400 TL, 400-500 TL yani bilmiyorum ya, bence bakılması gerekiyor. Ve burada herkesin çok es geçtiği, bence en çok dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi kurkumin. Abi zerdeçal, bunun ben videosunu da yaptım. Anti kanser bir ürün ve en güçlü antioksidan. Gidin bu kurkumin videomu bir inceleyin. Daha sonrasında bu ürüne bakabilirsiniz. Bence indirim oranları gayet güzel. Evet, HiQ ile alakalı diyebilecekleriniz bundan ibaret. Bu arada SSN ile alakalı herkes bana yorum atmış abi SSN, SSN, SSN. SSN ile de alakalı birkaç tane ben paket seçtim. Onları sizlere göstereceğim. SSN'in Hellfire 300 gramlık 5 tane pre-workout'ı var dostlarım. 2500 TL'den 1800 TL'ye gelen bir ürün. 5 tane ürün alıyorsunuz. Bence içerik anlamında güzel olabilecek nacizane bir ürün. Kullandığım zaman da benim açımdan herhangi bir sıkıntı yaratacak olan bir ürün değildi. Sadece ben sadece kullanırken midemde bir yanma hissiyatı yaratan bir pre-workout'tı. Tek dezavantajını size söylüyorum. Tabii bu bende oldu. Sizde olacak diye bir kaydı kesinlikle yok. Bu kişiden kişiye değişebilecek bir şey. Bunun yanı sıra SS'nin pirinç patlağı dörtlü paketi var. Bu ucuz geldi bana. 196 TL'den 159'a düşüyor. Eğer antrenman öncesi böyle pirinç patlağın üstüne böyle yer fıstığı falan sürüp böyle giden tiplerdenseniz eğer benim gibi, bence bakabileceğiniz ürünlerin arasına girebilecektir. Bunun dışında yine paket anlamında aminoasit kombinasyonu var. BCAA ile arginin powder. İkisi kompleks bir şekilde geliyor ve arginin ZMA eklentisi var. 699 TL bence güzel bir indirimle beraber alabileceğiniz bir ürün. Bunun yanı sıra 1040 TL'de kreatin, arginin ve glutamin kombinasyonu mevcut. 1040 TL alıyorsunuz abi. Bence yine okey bir indirim. Bunun yanı sıra Torque Nutrition'a ben özellikle sordum. Hani bir indirim var mı? Hani özellikle yılbaşına özel bir indirim olacak mı diye sordum özellikle. Sadece Torque'da %20 indirim, Tok para indirimi olacağını söylediler. Yani muhtemelen bir ürün satın alıyorsunuz ve size tok para birikiyor. Bu şekilde bir kampanyaları var. Özellikle zaten ürünlerde indirim var ama ekstradan bir indirim olur mu diye sorduğumuz zaman olmadığını öğrenmiş oldum. Hardline'a baktım. Hardline'da hiçbir indirim yok.
Üzdü. Gerçekten üzdü. İlk yerli firma olmasına nazaran ben bir şey beklerdim abi. Hani yani Türkiye'nin ilk yerli firmasıyız. Ha, 21 yaşındayız. Size bu kadar indirim. Sezonun yani yılın son indirimi. Yok, yapmamışlar. Yani fiyatlar zaten gördüğünüz üzere sabit kalıyor. Ve 2025'te ben eminim ki bu fiyatlar çok yükselecek. Big Joy'a baktık abi. Big Joy'da da bir indirim yok. Üzüldüm. Neden? Çünkü Big Joy'un yılbaşından önce bir indirim yaptı. Sözde bir lansman indirimi, kampanyaları vesaire. Okey dedik abi. Ben bu kampanya hatta çektiğim zaman %20 kampanyaydı galiba. %20'lik indirimler vardı. Ekstradan bakın mesela bigjoy yılbaşı öncesi indirim yaptı. Fakat yılbaşı indirim yapmadı. HiQ'da ben bunu size özellikle söylemek istiyorum. Yılbaşı öncesi indirim yaptı. Yılbaşında da indirim yapmış bulundu. Burada ne yazık ki Big Joy'da da indirim göremedik. Sonra gittim Big Joy'un bir de alt markasına baktım. My Supplement'a. Orada da indirim yok abi. En azından bari kendi alt firmasında hani indirim koysaydı. Aynı supplementlerdeki gibi orada da indirim yoktu.
Evet dostlarım, kampanyalarla alakalı söyleyebileceklerim bundan ibaret. Ben daha çok indirim, daha çok kampanya, daha çok firmanın da buna katılacağını düşünüyordum. Ne yazık ki bu şekilde olmadı. Diyebileceklerimiz bundan ibaret. Ne yazık ki farklı diyebileceğim herhangi bir konu yok. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. 3000 abone olmak için de zaten 30 kişi kalmış. Hepinizin destekleri için çok teşekkür ederim. Bu yılı güzel kapattığımızı düşünüyorum. Olabildiğince bilgilendirici, olabildiğince birçok konuya değindiğimiz bir sene geçirdik. Eğer yeni yılda bir video atamasam da kusuruma bakmayın. Şimdiden yeni yılınızı da kutluyorum. Umarım daha güzel, daha sağlıklı, daha bol kazançlı geçirdiğiniz muazzam bir yıl olur. Ve umarım hep beraber olur. Görüşürüz chat. Ciao.